Her şeyin son derece modernleştiği bir çağda yaşıyoruz evet arkadaşlar, ama bizim köyümüzde hala gelenek ve görenekler devam ediyor çok şükür. Bugün cuma günlerden cuma namazı için köyümüze geldik. Hayır yemeği veriyor bir akrabamız. Biz de e, bulunmak istedik. Cuma namazına yarım saat kala zaten köyümüz e, yakın olduğu için merkeze hemen camiye geldik. Önce cuma namazını kıldık. Sonra da hayır, hayır yemeğinin verildiği yere geldik. Hemen caminin karşısında bir yer yapılmış köye. Allah kabul etsin. E, ölmüşlerimizin ruhuna değsin inşallah. Hayır yapanların, e, hayra vesile olanların ellerine ve keselerine bereket inşallah. Ellerine sağlık, keselerine bereket inşallah.
Sen kendine de
Menümüzü de çekeyim şöyle.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sakana ve cealena minel.